Yeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selamlar. Bu kez Sanhok'tayız. Bootcamp atlıyoruz. Bilenler bilir, bootcamp çatışmaları oyun sonuna kadar bitmez. Bol killi, çok keyifli bir oyun oldu. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Altımızda var.
Abi şey var burada, A K var.
Aldım A K buradan bir tane. Bastım içeri. Kask gerek çekiyor.
Karşı ev var. Oh. Ben şuradan bir tane açı olsun. Bir tane de karşıdan bitirdim. Yanımızda var.
Ha, evet, sağımız ince ses.
Çok yakın. Aa.
O alttan geliyor herhalde onun sesi ya. Ne oldu? Aynı yere mi geldik döndük şu an?
Galiba.
Hı.
Şuradan biri atladı. Hadi be, bayıltamadım. Tam şuradaydı. Bayıltamadım.
Aşağıdaki yeleğe ne kadar ihtiyacım var var ya.
Değil mi?
Böyle sıfır kill de hiç hoş durmuyor ha.
Şurada da adam vardı.
Şırak şırak.
Önümüzdeki.
Şurada.
Vurdun mu burayı?
Yok. Göremedim. Mermi falan ihtiyacın var mı? Ben fullledim.
Abi vurduğum ölüyor, vurduğum ölüyor.
Ee, senin mermi lazımdır. Ben kullanmıyorum pek.
<laughs> Mermi var.
Geç. Gel. Ya adam göremiyorum lan hiç. Allah Allah.
Benim de gördüğüm direkt ölüyor ya. Kimse bayılmıyor.
Adamlar kendilerini geliştiriyorlar buraya atlayarak.
O bomba geldi la buraya.
Biz üst kata çıkalım yine ya. Oranın görüşü iyi. Merdiveni bulursam.
Yakın var.
Hı. Üst kat hem coverlı. Aha. O hangara gelmiş. Yanımızdaki hangar. Bomba var mı? Yok.
Tam şurada.
O tarafı açalım.
Lan bu da öldü arkadaş. Yakın var. İçeride. Buraya geldi. Altımızda var ya.
Gel çatıya gel. Çatıya gel. Bak şu hangar var ya, şu hangar dolu.
Çatıya çıkıyor. Evet. Arkadaşı var, atladı aşağı. Sağdan aşağı atladı.
Bakalım ona.
Şurada. Adam zıplıyor lan. Pet zırıltı. <laughs> Adamı zıpladı sonra vurdum ya.
Hain!
Pardon kardeşim. <laughs> Ya yapacak bir şey yok. Ortalık çok karışık. <laughs> Ya böyle puştuk hainlik olamaz ya.
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Ee, orayı montajla şey yaparız.
<laughs> Oy.
Oğlum bana kar mar atıyor birileri. Eren bir şeyler oluyor burada. Şu adamı vur.
Oy çok az canı var. Şurada. Hangisini?
Bu yakında adam var.
Geldi. Aynı. Dışarıda.
Yemin ederim başım döndü ya. Lan gitme lan, bir sürü kilim var.
Adam kayboldu.
Burada burada. Burada burada gel yanımda. Çabuk çabuk çabuk.
Şuradan biri kar atıyordu bak şu evden.
Evet ya.
Bir basalım onu arkadaşlar. Evin içi.
Burada. Dikkat et, teksin. Canım yok. Öldü bu da.
Lan <laughs> kayboluyorum ben burada.
Ulan bir çişimizi yapacağız, Tomb Raider gibi dört tane kapı on altı tane koridor geçtik be.
Bak burada kar doksan sekiz var.
İl sınırına yapmış.
Ben bir cam basayım.
Almayacağım mı?
Yok, M yirmi dört buldum ben de. <laughs> Biraz.
Aslında giderken alsaydık bu kar doksan sekizi falan ya.
Ben bir tane altı x vardı, onu da kaybetmişim.
Şarjöre mi ihtiyacım var?
Yo.
Uzatıcı.
Yo.
Bana öyle bir bilgi geldi.
Yo.
Değil mi burası?
Ya güvercin ya. Çok üzüldüm güvercin. <laughs>
Sen mi zıpladın ilk önce ona?
O bana zıpladı. Ben de ona zıpladım.
Sonra vurdun. Ama yani video ne yapacağım mecbur.
<laughs> üç x var burada. dört x var.
Alırım dördü. Üçü de alırım fazlaysa. Ee, ulan benim senin yanında ayrılmamam lazım. Ben ne yaptım ya? Nerede üç x dört x?
Abi üç x bende veririm. dört x orada.
dört.
Lotunun yanında.
Tamam, dört lazım zaten. üç lazım değil.
Drop iki. Aha basıldık. Gel buraya gel.
Bunlar belediyenin aracı mı?
Benden ne? Ne yapıyorsunuz?
yedi benden. Sen de. Şurada.
Kar atıyor ya. Camuş.
Çok yedi. Bir canı var, bas.
Ben de.
Bu tarafa çekiyorum ben dikkatini. Önümde.
Surprise! M dört alayım mı? Var mı sende?
Var var.
altı x al.
Var mı sende altı x?
Ya bende üç var.
E tamam, altıyı al o zaman. Bende dört var kar doksan sekizde. Şu dikeyi alayım ben şunu.
Ama sen kara tak altıyı. Bende üç var zaten. M dörtte. Çift arayayım ben.
İn bir daha bin.
Mot benzini mi bitmiş onunla?
Aa, benzini bitmiş.
Oha, motorun benzini biter mi ya?
İlk defa şahit oluyorum. Can basmam lazım abi.
Bas. Geliyor. Basıyor. Çim üstü var üstünde. <laughs> Adam.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kuşlara bak ya.
Ya bir de korkuyor insan ya.
<laughs> Birden çıkarmıyor.
Böyle olmaz.
Tövbe ya. M iki yüz kırk dokuzu da almış. Yanımda var ya bir ha, direkten döndük.
Gördüm.
Fişek atmışlar. M K'yı alayım o vakit.
Şey, hala oyuncu var demektir. O ne?
M yirmi dört vardı ama alamadım. Görüş var mı?
Yok. Dağdan sıktı herhalde.
Aynen. Hop var.
Size.
Aa, fişek var. Bende fişek varmış. Adamlar fişek atmamış ki.
yüz elli tane adam vurdun. Bir tanesinden fişek çıkmıştır illa ki. Evlerin üstüne
Buyurun. Güzel güzel fişeklerimiz var. Aa, bir tanesini gördüm galiba. Aynen gördüm abi. Ee, info atacağım şimdi. Oradan yukarıya doğru çıkıyor.
buraya bakıyor, bana bakıyor. Bir tane vuruyorum, gerisi sende.
Uy. Headshot yedi.
O zaman sende. Vurmuyorum. Zaten vuramıyorum da. Vurabilirim şu anda açımda.
Vur vur vur. Vur bayılsın.
Bir tane yedi omzuna. Sana açı verecek şimdi. Bak ağaca sıkıyorum.
Ah.
Sana kaykılacak.
Biraz sola açtı. Helal. Ha, tekmiş, güzel.
Leon.
Senin drop ne oldu? Dur şu drop'a bir bakayım, geliyorum. Vay, arkadan.
Sana mı? Geldi mi?
Aynen.
Gelmemiş.
Şu taraftan. Gelmedi de.
Ee, onlar alana girecekler. Yanlış bir hareket yaptılar o ateşle.
Şu çim üstünü alayım ya. Çok lazım olacak gibi. Abi gelsene buradan ilerleyelim.
Aa şurada gördüm Eren. Bak şurada. Gördün mü?
Tek kişi mi? Görmedim.
Şu kayanın bir kişi gördüm.
Ağaç var.
Yerde yatıyor. Şurada yerde yatıyor bak. Gel buraya. Açısı var. Şu anda tam namlumun ucunda. Gel yanıma. Nokta info atıyorum. Gelmen lazım ama buraya.
Sen vur onu ya.
Hayır hayır gel gel. Çok güzel yatıyor. Gördü beni.
Ya şimdi bak.
Gördü beni gel.
Burayı bırakırsam alana girmemiz zorlaşacak. Sen vur onu abi. Alan geliyor zaten. Çok iyi.
Kastı burası. Acayip kastı.
Ha, aynen.
Evde. Ben ateş ediyorum onlara. Sana açı verebilirler.
Göremedim ki ben ama.
Gör diye işte belki açı verirler sana.
Duvar dibindeler de. Ben bir ön taşı almam lazım.
Aa, adam dümdüz duruyor lan.
Nerede?
Şurada şu, şu pencereden dümdüz gösteriyor. İki kişiler.
Ha, öbürü de burada. Dur.
Üçüncü, üçüncü seviye kaskı var. Bir tane yaralıyorum. Ulan bayıldı ya. Dur kaldırsın. Bekle bekle basma. Üçüncü seviye kask var da canı yokmuş.
üç, iki, bir,
Hani bir şarkı vardı. Bye bye happiness. Bye bye loneliness.
bir.
Ha. Ama kaldırmamış be. Bana geldi.
Bir şey değil. O hengamede zaten kaldıramam.
Vay be.